Evet arkadaşlar, 40 saniyede 1000 kişi olduk canlı yayında. 10 kişi yayın yapar, 200 kişi gelmez. İşte biz yayın açıyoruz böyle. Durum bu. Ali'm hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir 15 dakika yayın açayım dedim de sen de gelince.
Ben de kapattım sana geldim de önemli o değil. Çok önemli bir şey var. Derya abla diye biri var. Onu almamız lazım.
Nereye?
Şimdi atacak istek.
Tamam, atsın alalım.
Hemen. Derya.
Yani şey yok değil mi kesin? Naşladı seans değil mi?
Evet, peşindeyiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Yamaç. Bir 15 dakika vakit ayarlayabildim de dedim bir yayın yapalım ya. Müsait miydiniz?
Tamam abi. Abi ben bir şey diyeceğim. Sorunumu hemen halledelim. Bu ömrüm denen kişi sana küreden Ali Dal'ın yayınında işte onu çevirmeye çalışıyor. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizim biliyorsun Çağrı Bey de onunla çok sıkı fıkı. Bu olayı bir çözersin sevinirim.
Ben konuşurum Çağrı'yla müsait olduğumda.
Tamam abi.
Eyvallah.
Yani bu sana küreden adamla yan yana ne işi var ben onu anlamadım.
Yani herkes kendine yapar kral. Biz yakında TV programına başlıyoruz. Ali de benimle. Ali.
Efendim.
TV programı tamam gibi.
İnşaatını yaparız.
<laughs>
Şey Ferdi abi özel hesap olabilir. Derya Yiğit diye bir abla var. Onu alabilir miyiz?
Özel olduğunu nasıl anlayacağım? Bakıyorum yok.
Özel sen alabilirsin abi o yüzden.
Yok, bakıyorum Derya diye biri yok.
Derya Yiğit.
Başka bir isimli olmaz.
Yok ya.
Gadıka var, Berna var, Filiz var, Beyza var. İstek yollasın bir daha bence.
Sevil Hanım'dan başlıyorum almaya yukarı.
Bir sıkıntı yok değil mi Ferdi abi?
Yok ama bir 15 dakikaya çıkacağız, ayıp olmasın. Dükkan full çünkü.
Tamam abi.
Merhabalar, iyi akşamlar Ferdi Bey.
Sevil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Yamaç Bey. Dün istek attım yukarı, yukarı alındım ama moderatörler tarafından konuşmadan tekrar indirildim.
Ben teşekkür
Çok da kızdım. Ben Ferdi Bey bir şey öğrenmek istiyorum. Acaba Hasan Bey ifade verdi mi?
Hasan Bey verdi verdi, vermez olur mu? Direkt emniyetle ve savcılıkla birebir görüşüyor.
Peki neden tutuklamalar, savcımız tabii bilir ama tutuklamalar neden bu kadar gecikiyor?
Kayıtlar verildi vesaire. Ama biz bunu her gün açıklıyoruz. Bu başka bir şey var bu işin içinde.
Ha, şöyle diyeyim. Ha, yani onu soruyorum.
Yani olay şey boyutundan çıktı. Yani cinayet zaten okey. Başka şeyler var.
Onları bekliyorlar yani.
Hı hı. Şu iptal neden bir iptal bir baksın.
Gözünüz kulağınız
İyi akşamlar Ferdi abi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
ben çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten bu olayın
Bu arada haftaya TV programında şey yapacağız. Şehit ailelerine yardım. Türk Silahlı Kuvvetlerine yardım. Hep beraber herkes destek verir herhalde.
hangi kanal?
Kanal şu an yarın pazartesi netleşecek.
Aa,
Büyük bir ihtimal Beyaz TV düşünüyoruz. Olmazsa başka kanal, kanal çok.
Ali abi o yayının kaydı var bende.
Derya Hanım geldi mi?
Ferdi Bey gelmeyebilir o çünkü hastayım falan demişti. Ben size kısaca anlatayım mı? Ben Ali Bey'e onun bilgisini ben verdim.
Evet.
Bu İlknur denen kadının yayınındaydım ben.
Hı hı.
Bu bayan yukarı çıktı. Konuşuyordu güzel güzel konuşurken bayan bir bilgi verdi. Dedi ki ben dedi 26 Eylül'de dedi hastanedeydim dedi. Bu hemşireler dedi konuştular dedi aralarında dedi. İşte 7 tane hemşire açığa alınmış diye dedi. Gül'ünün öldüğü gün otopsi konusunda herhalde olmuş bu olay.
Hı hı.
Yalova Devlet Hastanesi'nde olmuş. Bunları anlattılar. Bunları anlatınca kadın şey böyle hepsi bir duraksadı, öyle bir şey olamaz falan dedi. Sonra bayan biraz daha detaylı anlatmaya başlayınca bunu hemen emniyete bildirelim falan dediler. Ben de yayından çıktım o anda, işte kayıt aldım zaten o konuşulan her şeyi. Ali Bey yazmaya başladım. Sonra bayan oradan o yayına geldi zaten. Ali abi her şeyi anlattı bildi. Ama önemli bir bilgiymiş bu.
Numarası var mı?
Numarası yok. Yayın ismi var bende. Ekran kaydı da var. Bayan bir şeyler biliyor bence çünkü şey dedi daha çok şeyler var dedi bildiğim falan dedi hatta o yayında.
Bu arada emniyet zaten bunları var ya çözmüştür şimdiye kadar. Emin olun belki doktor açığa alınmıştır, belki biri alınmıştır. Orada o işi sahteleştiren, ötekileştiren herkes mutlaka bir şeyler yapılmıştır.
İşte bu olay daha önce çıkmamıştı. Ben de çünkü sizi baştan beri takip ediyorum. Çok seviyorum. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Gerçekten takdir ediyorum seni.
Ama bu olay daha önce hiç konuşulmadı.
İnşallah. Şöyle sadece bu olay değil. Bence bundan sonra birçok olayı işleyelim. Ben bu şeyi çok istiyorum. Mesela kızlığa yardım edelim. LÖSEV'e yardım edelim. Efendime söyleyeyim. Hep beraber. İşte ne bileyim hayvanlara yardım edelim. Çünkü çok büyük bir kitleyiz. Yaklaşık her gün 10 milyon kişi bizi seyrediyor.
SMA hastaları.
Evet yani bütün her şey ya. Ya belki bir gün atıyorum. Belki bir gün evlenemeyen bir çifti evlendirelim ama öteki gün ameliyat olması gereken bir adamı ameliyat ettirelim ama öteki gün Ramazan paketi dağıtalım. İşte yani koca bir Türkiye var. Hatta Türkiye değil dünya var. Ben dün sadece bugün hikayelerimde paylaştım. Binlerce kişi hazırız yazdı. Koca bir Türkiye var yani.
Şey,
Bakanlıklar da böyle durumlarda destek verir. Hep beraber bir şeyler yapalım. Şu dünyaya geldik gidiyoruz. Belki bir faydamız olur.
evet. Merhaba. Nöbetteyim de ben çok az konuşacağım Ferdi.
Merhaba ablam. Estağfurullah ablam.
Gururumuz, bizim kahramanımız, benim 5 yaşındaki yeğenimin kahramanı, He-Man'i, Süpermen'i, Ertuğrul komutanı, Osmanlı'yı çok seviyor. Seni o Ertuğrul'a benzetiyor. Ertuğrul Paşa'ya.
Allah razı olsun.
Şimdi Ferdi Bey, Müge Anlı da ilk programa başladığında çok küçük küçük yardımlarla şimdi o kadar çok büyük yardımlar yapıyor ki bazısı ekrana geliyor, bazısı gelmiyor ve bunu halkla yapıyor, bizlerle yapıyor. Ben bu konuda sana güveniyorum. Ben de bir şehit eşiyim. TSK Yardımlaşma Vakfı'yla bu işi yürütebilirsin diye düşünüyorum.
Allah razı olsun. Onları bugün aradım, kapalıydı telefonları.
Evet, cumartesi pazar onlar kapalılar, pazartesi günü açık onlar.
Pazartesi arayacağım. Evet.
Hı hı. Ben senin çok güzel şeyler başaracağına inanıyorum tüm kalbimle.
Hep beraber, hep beraber. Bütün Türkiye tek başına hiç kimse bir şey yapamaz çünkü hiçiz.
Aynen. Biz sana dua ediyoruz.
Aynen.
Ben biliyorum seni yani birkaç yıl sonra çok çok iyi yerlerde göreceğiz ama tek istediğim özünü hiçbir zaman değiştirmemen ve değiştirmeyeceğine inanıyorum zaten.
Ya, Allah'ın izniyle tam tersi daha mütevazi olacağız. Çünkü bu iş bizi daha da farklılaştırdı yani.
İnşallah. Evet.
İçimizdeki o merhamet %20 ise %80'e çıktı. Onun için
Ya olay ne biliyor musunuz? Bizler Türk insanıyız. Bizim örf ve ananelerimiz var. Bunu artık kaybetmeyelim. Gençlerimiz bizim yoldan çıkmak üzereydi. Belki de bu bir küçücük bir alev, ateş, kor oldu. Hep birlik olduk. Farkında mısınız?
evet.
Bizim devletimiz de, bizim polislerimiz de, bizim adalet sistemimiz de kim ne derse desin çok güzel Ferdi.
Kesinlikle böyle.
Sadece bizim bilmediğimiz şeyler var. Tabii onları da açıklamak zorunda değiller. Yaptıkları bir sürü şeyler var. Sen biliyorsundur muhtemelen.
Hı hı.
Sadece bir iki kişi değil bence. Birçok şeyin peşindeler diye düşünüyorum ben.
Siz Yılmaz Bey'in kuzeni olan hanımefendiniz değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Ben çok büyük takipçinim bak söyleyeyim.
Yılmaz abi neyiniz oluyordu tam olarak?
Başıma Biz kuzeniz onunla.
Aha.
Hı hı.
Çok iyi adam ama.
Evet, öyle.
Ya.
Siz olmasanız Ferdi abi olmaz arkadaşlar.
Hı?
Siz olmasanız Ferdi abi olmaz zaten. Hep birlikte bu işin üstesinden geleceğiz.
Şey, hanımefendi de Ali. Ali.
Efendim abi.
Hanımefendi de Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'un kuzeni.
Ben Ali'nin de Ali Bey'in de ben çok takipçisiyim.
Yılmaz abi çok
Hatta ilk başladığı zamanlardan böyle ilk böyle inananlardanım ona. Ben herkese de kızıyordum böyle içten içe. Takip ediyordum. Aferin Ali ya sana. Gerçekten. Böyle devam edin lütfen. Bir de birbirinizi bırakmayın Ferdi Bey.
Yok yok.
Bu devirde güvenilir insan bulmak çok zor. İnanın.
Evet. Yok yok, hep beraberiz Allah'ın izniyle.
Ben izninizi istiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abla, dikkat et.
Allah'a emanet olun. Ay Ferdi Bey, ben iki defa geldim sizin oraya ama size yazmıştım da vallahi utancımdan yanınıza gelemedim ama inşallah annemle babaanneme getireceğim yanınıza.
Çok sağ ol. Görüşürüz. İlk geldiğinde mutlaka yanıma gel ki ben tanıyayım, yoksa tanıyamayız malum.
<laughs> Evet. Tamam.
Görüşürüz mutlaka. Dikkat edin.
Görüşürüz. Siz de kendinize çok iyi bakın, olur mu?
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Ay bir de gerçekten sizi bakın çok izleyenler var.
Sağ ol.
Sadece hani şeyden değil, bu İstanbul'da falan da bayağı izleniyorsunuz. Anadolu Adliyesi'nden falan bayağı herkes sizi takip ediyor.
Ya şöyle söyleyeyim, Anadolu Adliyesi'nde Burak abi var, hakim.
Evet.
Kaynanam sana bayılıyor diyor.
<laughs>
Seviyor.
Evet.
Ben de teşekkür etmek istiyorum.
Siz de kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Annelerimizin ellerinden öperiz. Ali'cim ben kapatıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün biraz dükkan yoğun. Gece 1'de mi yaparız yayını?
Abi 12'de aç bugün. Herkes erken istiyor.
Tamam kral. Dükkan şu an nasıl biliyor musun?
Yo, yo, Yamaç.
500 kişi var.
Bak şimdi. Ferdi abi erken açtığı zaman da Ferdi abiyi rahat bırakmıyorlar.
Tamam.
Bu kez olmuyor.
Anladım.
Aynen. Şu an yine olmuyor.
Abi şey söyleyeceğim sana. Bu kişi gelirse engelleme imkanım var değil mi?
Ferdi Bey, Ferdi Bey,
Telefon geldi herhalde.
hı.
Abi bu kişi gelirse engelleme şansım var değil mi?
Evet engelleriz kimse yok.
Ferdi Bey,
Ömrümü de mi?
Aynen abi, ömrümü.
MHP'den Pelin Yılık'ı tanıyorsunuz değil mi? Doktor Pelin Yılık, milletvekili.
Milletvekili değil mi? Nereydi o?
Yeğenim o benim.
Afyon.
Yeğenim.
Nereydi abla?
Kudret Hastanesi'nin hem müdürü hem de şeyin
Nerenin milletvekiliydi o?
MHP
Yok şey il olarak.
Çankırı milletvekili.
Çankırı. Afyon muydu diye aklımda kaldı da.
Yok, Çankırı Evet evet, Pelin Yılık, evet.
Genç bir bayan değil mi? 30 yaşlarında falan. Ha, tanıştım onunla bir yerde.
Yok 30 değil, 40 küsur yaş.
Galiba genel merkezde tanıştım.
Zaten başbakanlık şey, başbakan diyorum, başkanın kızı gibi zaten. Kız yani.
Aynen şey hatırladım. 30 yaşlarında falan.
Arkadaşlar yukarı almıyorum, kapatacak yayını.
Daha büyük de öyle görünüyor.
Yukarıdaki arkadaşlar
Yeni babası rahmetli oldu. Bozkurtlar hep oraya geldi başsağlığına.
Şahin'e doğru.
Aha.
Ha bu işte bu.
Şahin'e doğru abi.
Evet evet.
Bu. Pelin Yılık.
Genel merkez ya genel merkezde tanıştım ya başka bir yerde bilmiyorum ama tanıştım.
Çok iyi kızdı. Çok.
Hı. İnşallah tanışırız ileriki günlerde.
Suna Kepoğlu'nu da tanırsınız siz Diyarbakır'da.
Yok, o kadar çok insan var ki artık tanımak mümkün değil.
Evet evet.
Yani biraz da hani o yaklaşık biliyorsunuz partinin içinde 100 bin tane milletvekili, il başkanı, MYK üyesi.
Çok fazla, evet evet. Ama bu ayrı, onun kızı gibi yani.
Evet yok, onu tanıyorum. Şöyle yapalım. Saat 1'de yayın açalım Ali, olur mu?
Olur abi.
Belki bugün yayına Hande abla da gelebilir. Hande Yener. Ona da yazacağım.
Aa,
Hande abla da...
Ferdi abi iyi akşamlar.
Hı?
İyi akşamlar abi.
ama İstanbul'a gelirsek mekanınıza
İyi akşamlar Aslan Parçası.
Tanıdın mı abi beni?
geleceğiz Ferdi Bey.
Olur Sevil abla yazarsın. Tanıdım yakışıklı, merak etme.
Geleceğim. Geleceğim.
Hafızan iyidir.
Efendim?
Nasıldı abi?
Ha, gayet iyisin koçum benim. Senin yüreğin yeter.
Abi poster.
Senin yüreğin yeter.
Sağ olasın abi, teşekkürler. Melih ablanın yayındayım geceleri.
Ben müsaadenizle ineyim. Gelmek isterim.
Sevil ablacığım görüşürüz. Dikkat et.
Sağ olasın. Sağ ol Ferdi Bey. Sağ ol.
Sağ ol.
Rabına geldi galiba.
Osman da geldi abim.
Ferdi
Kim geldi?
Osman.
Hiç kimseyi almayın, çıkalım.
Chat'te bir Rojbin var arkadaşlar. O Rojbin'i almayın, engelleyin. Rojbin de sıkıntılı.
Çıkalım. Çıkalım, ben işime bakayım.
Ali, Rojbin'i engeller
Saat 1'de buluşuruz, olur mu?
Tamam. Şarkıyla veda edek mi yoksa hemen kapatalım mı?
Vallahi kapatsak iyi olur. Çok yoğun yani.
Ferdi TikTok'tan sana bir şarkı attım, gördün mü?
Bildiğin gibi.
Biri senin için çok güzel bir şey yapmış. Ona bir bakarsan sevinirim.
Abi, 79 tane 79 tane şarkı geldi.
Göremiyorum ama bakarım.
79 tane. Hangisi?
Ben de bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yakında TV'de olacağız hep beraber.
Ferdi abi seni çok seviyorum.
Allah razı olsun Beyza'cığım.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Yardımcın olsun.
Tabii tabii, siz de söyleyin, bekliyorum.
Bu işin peşini bırakmıyorsun. Bırakmayacaksın zaten.
Çok sağ olun Beyza Hanım. Allah razı olsun sizlerden.
Erzurumlu olarak toprağım.
Allah razı olsun.
Rabbim yardımcınız olsun inşallah.
Erzurum'a da selam olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim çok kısa?
Söyle abla.
Ben Ali Yedi Bela seni dün gece rüyamda gördüm. Hep seninle uğraştım.
Eyvah.
Tövbe.
Ali yandı.
Bize bir de güzel haberler mi vereceksiniz bize?
Bunu söylemek istedim. Hep seninle uğraştım gece rüyamda.
Ali.
İnşallah öldürürsün abla, ne diyeyim.
Yok canım, niye öldüreyim ben seni?
Beni kurtar şu kirli dünyadan.
Aslında sana küsüm ama olsun. Yine de seni öldürmem.
Eyvah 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 eyvah. Ali.
Yandın Ali.
Kesin yukarı atlamış ondandır Ali, ben sana söyleyeyim.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar hep beraber. Gece 1'de buluşuruz.
Abi Seda'nın bir şey dedi.
Hepimiz Ferdi Aydın'ı.
Bugüne sürpriz bir isim ayarlayacağım canlı yayına.
Yolun